Ve ondan sonra da kalkıyoruz, komisyon kuruyoruz. Yani hukukun uygulanmadığı, anayasanın uygulanmadığı böyle bir ülkede acaba komisyon ne karar alacak ben gerçekten merak ediyorum. Bu benim kişisel fikrimdir. Ve aynı zamanda da şu anda bugün yine bir konuşmasında iktidarın önemli isimlerinden birisi anayasanın 3. maddesinin değişmesinden falan bahsediyor. Bu millet aç. Önce siz ekonomiyi düzeltin. Bu ülkeye adaleti getirin. Huzuru getirin. Bunu görelim ki biz size inanarak aynı masaya oturalım. Ben şahsen şu fikirdeyim. Eğer iktidar bugün bir şekilde yanına diğer siyasi partileri çağırıyorsa, daha önceki örneklere bakarak söylüyorum, sadece kendi kişisel ikbali içindir, iktidarların devamı içindir. Bunu aklınızdan çıkarın.